Bu son cümleyi bir kez daha zikredesin.
Hayatın güzellikleri dostlukla tamam olur. Dostluk olmadığında hayatın hiçbir zevki tam değildir.
Yani Cicero yaşamın amacı dostluk mu demek ister? Ne dersin?
En doğrusunu hünkârımız bilir.
Hünkârım.
Bekle.
Hünkârım.
Söyle Yusuf.
Vlad Tepeş huzurunuza çıkmak diler.
Eşikte bekletme. Al içeri. Çekilebilirsin. Tamam, çekil.
Haşmetli hünkârım, Cihan Şumul Padişah, Kayseri Rum, İstanbul'un Fatihi, Ulu Hakan, Fatih Sultan Mehmet Han
Hazretleri.
Hazretleri.
Ne dersin Vlad? Kalk ayağa. Kardeş dediğin sarılır. Seneler seneleri devirdi ha.
Affet kardeşim. Uzun zaman oldu, gelemedim.
Hasret giderelim.
Hmm. Cicero. Hiç değişmemişsin Mehmet. Hep kitap, hep kitap.
Belli ki sen de değişmemişsin. Eskiden de kitap sevmezdin, şimdi de sevmezsin.
Doğru.
Ama açsın değil mi? Yusuf!
Kurt gibi.
Bilirim.
Hünkârım.
Şöyle güzel bir sofra hazırlat.
Sarmale.
Et yahnisi de olsun. Vlad'ım sever.
Emir baş üstüne hünkârım.
Haydi. Özlemişsindir yahni.
Yakni değil bu. Sarmale bu, sarmale.
Yahnimizi alıp adını değiştirip sarmale demişsiniz.
Kardeşim. Neyse ya. Artık sultan sensin. Kelamın üstüne kelam olmaz.
Ne?
Kelam edenin kellesini alırım.
Biliriz.
Bunun için seninle az kavga etmezdik Mehmet.
Ben hala aynı fikirdeyim.
Buyruğumuza kayıtsız kalmayıp Boğdan Voyvodası'na ettiklerini duyduk.
Mara Hatun ikimizin de kıymetlisi. Senin için ne ifade ettiğini ziyadesiyle bilirim. Ona yapılan yanlış ikimize de yapılmıştır. Ben sadece gereğini yaptım kardeşim.
Öyle.
Rum elindeki prensleri de düşünme artık. Bir daha birleşmeyi akıllarından bile geçiremezler.
Var ol kardeşim.
Hünkârım, Zağanos Paşa görüşmek diler.
Daha sonra gelsin.
İvedi der.
Lalam'ı özledim. Uygun görürsen görmek isterim.
Peki.
Sultanım, hoş geldin en yaramaz talebem.
Hoş bulduk Lala. Yaşlanmışsın görüşmeyeli.
Sen de görmeyeli biraz kilo almışsın erken yaşta.
De bakalım Lala. Neymiş bu ivedi mesele?
Sultanım, Notaras'ın izini bulduk.
O vakit tez huzuruma getirin. Neden bekletirsiniz?
Henüz elimizde değildir ama yeri bellidir sultanım. Emir buyurursanız Halil Paşa'dan önce biz varırız.
Neden Zağanos? Halil Paşa peşine düştüyse biz niçin ardına düşelim?
Beni bağışlayın sultanım. Bir süredir Halil Paşa'yı izletirim. Notaras'ı benden evvel bulmak istediğini sezinlemiş idim. Sebebini merak ettim.
De bakalım Lala. Ne öğrendin de yüreğin bu denli kaygılanır?
Gelen çaşıtı durdurduk sultanım. Halil Paşa'nın pusulasını okuduk. Eğer notarası size teslim etmek istemiş olsaydı birini gönderirdi. Lakin öyle yapmadı. Belli ki başka bir hesabı vardır.
Bak hele Zağanos. Beyhude kuşku gütmeyelim. Belki güvenliğinden endişe eder. Bekletir ki muhafızlar eşiğine getirsin. En nihayetinde bu da tedbirdir.
Hayır sultanım. Ben de öyle olmasını diledim, lakin değildir. Ancak gönderdiği çaşıdın ardından iki yamayla birlikte hemen peşin sıra surlardan kendi çıktı. Bizzat kendi gider sultanım.
Emin misin Zağanos? Bu işte muradı ne ola ki?
Belli ki aralarında yarım kalmış bir hesap vardır. Ne pusulaya yazılır ne de birine söylenir.